Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzun konusu Metaverse adı altında piyasaya sürülen oyunların mantığı olacak. Yani aslında buna Metaverse yalanları diyebiliriz. Dilerseniz bizi Twitter ve Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olup videoyu da beğenirseniz bizi çok çok mutlu edersiniz deyip videomuza ışık hızıyla bir geçiş yapalım. Öncelikle Metaverse'ün ne anlama geldiğini bir kafamızın bir noktasına yazmamız gerekiyor. Bunun için Google amcamızı kullandık. Metaverse nedir dedik ve Enter'a bastık. Sağ tarafta Wikipedia'dan çekilmiş bir veri var. Metaverse ya da sanal evren insanların hiçbir fiziksel çaba harcamaksızın arttırılmış sanal gerçekçilik cihazları sayesinde tamamen zihinsel olarak kendilerini hissettikleri algısal evrene denir. Buradaki kavramı inşallah tam olarak anlamışsınızdır. Şöyle anlatayım ben size bu olayı. Bugün Facebook, Instagram, Twitter veya herhangi bir sosyal mecrada biz arkadaşlarımızla etkileşime gireriz. Bu etkileşime nasıl giriyoruz? İşte telefonun ekranından tuşlara dokunaraktan gönderi paylaşıyoruz, beğeniyoruz, işte anlık olarak videolarımızı onlarla paylaşıyoruz veya canlı yayın açıyoruz. Bu ortamın gözlüğü takıp bir dünyaya bağlanıp, sanal bir dünyaya, sanal bir evrene bağlanıp bu şekilde yaptığınızı düşünün. Tam olarak Metaverse'ün kavramı bu arkadaşlar. Ama son zamanlarda görüyorum ki bazı çakal arkadaşlar, bazı uyanık arkadaşlar işte bir tane oyun yapıyor, işte bir araba yarışı oyunu yapıyor. İçerisine NFT ekliyor, oyuna kazan mantığı ekliyor. Diyor ki biz Metaverse'üz. Yani bizim projemiz Metaverse. Bunun için CyberTrades adında bir tane coin'den bahsedeceğim size ben. Mesela bunun reklamını 200-300K takipçili fenomen dediğimiz arkadaşlar böyle ballandıra ballandıra Metaverse dünyası olarak anlatıyorlar. Bu olayın örneklemesini de şu şekilde yapayım değerli arkadaşlar size. Şimdi codecanyon.net sitesine girin. Kendiniz de girebilirsiniz. Game yazıp hazır Android stüdyolarında hazırlanmış kodlar var. Oyun kodları var. Mesela siz buradan herhangi bir tane oyunu satın alın. İşte ne diyor burada? Girls Run dediğimiz bir tane oyunu satın alın. İçerisine NFT ekleyin. Ondan sonra bir de kendi işte Girls Run Coin diye bir tane coin çıkartın. Alın size Metaverse. İnsanlara tamamen bunu adapte etmeye çalışıyorlar. Ama Metaverse olayı bu değil. Mesela burada Flying Panda adında bir tane oyun var. Bunu indirin. İşte bir tane daha yazılımcı Android Studio üzerinden bunun içine NFT ekletin. İşte bildiğiniz Flying Panda şeyini eklettirin. Coin'ini eklettirin içerisine. De ki oynadıkça para kazan. İşte sen oyun içerisinde zaman harcadıkça para kazan. E zaten bu adam sana oyun içerisindeki göstermiş olduğu reklamlardan sana vereceği parayı kat ve kat fazlasıyla çıkartıyor. Bu konuyla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.